Ay ne güzel ya. Hakan gelseydi aslında ya. Buralar bayağı genişmiş. Ben dönüşte burada bir resim isterim. Yalnız aşağı kimse gitmiyor ha.
Çok uzun. Değil mi? Oo yere bak. Geçişlerine bak. Oradan çekin. Bura güzel Ayşegül çekmiş. Düş! Bir yerin kırılsın da rahatla. Sen beni sinir ettin bugün ha.
Sakin ol, orada kal. Bir fotoğraf çekeyim.
Bu halde sinirle sana resim poz veremeyeceğim.
Yani var ya, videolarımda hep yengemin bağırmaları var ama idare edin Tokatlı. Amca efso ya. Efsane. Ay. Şaka. Aşağısı dolu.
Yo, yukarı kadar kalabalık değil.
Görürsün şimdi. Şu sütunların orada bir resim isterim ha.
Sağ mı sol mu?
Amca şurada bir resmimi çek ya. Bak burada. Kapatmadan şuraya bas. Çok güzelmiş aşağısı.
Bu kadar ağır taşıyamayız.
Keşke Hakan'ı çağırsaydık. Umarım güzel çıkıyordur.
Valla bilmiyorum, çektim.
Hep video çekerek yapıyorum ama. Buraya mı insem?
Bilmiyorum, orası var herhalde. Yani iş var mı?
Oradan geliyorlar.
Oradan aşağıda birleşiyor zaten ya.
Tamam, buradan inelim, oradan çıkarız. Yenge. Buradan inelim, oradan çıkarız.
Sağlam.
Duvarlar, sütunlar, insanlar. Ay ne güzel. Ay burası çok güzelmiş. Benim karnım acıktı ha.
Benim de.
Yemin et. <laughs> Buraya girene kadar aç değildim. İştahımı mı açtı, nefesimi mi açtı? Hangisini yaptı bilmiyorum.
Ben yerde bakıyorum.
Berra ortada kaya var, yandan geç.
Biz aynı anda geçemeyiz ki.
Baksana burası şey ya.
Pardon.
Zarar
Hale, amca hale bak ya. Allah nelere kadir. Bakar mısın? Böyle bir şey görmedim hayatımda. Ne bileyim. Yapmışlardır bir şekil. Şu hale bak ya. Yer, gök, cennet.
Nasıl oluşmuş biliyor musunuz? Eskiden burası su varmış. Kurban olsun neler yarattın ya.
Değil mi ya? Aynı şeyi söylüyorum ben de. Hayatımda böyle bir yer görmedim.
Şeyi çok güzel böyle şey olanlara aslında.
Evet.
Ben de var ya böyle rahat nefes alıyorum.
Hadi bakalım. Doğrudur.